Değerli hocam, çok uzun yıllardır Türkiye'de fitoterapi alanında çalışmalarınızla beraber birçok hastanın iyileşmesine, evlat sahibi olamayan birçok ailenin evlat sahibi olmasına vesile oldunuz. Bu bağlamda uzun zamandan beri Uluslararası Fitoterapi Derneği kuruluşuyla alakalı çalışmalarınız var. Sona yaklaştık diye biliyorum. Bununla alakalı bilgilendirirseniz hocam lütfen.
Kuruluşunu tamamlamak üzere olduğumuz dernek Fitoterapi ve GETAT Derneği. GETAT demek geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedaviler. Bunların içerisinde bana göre en başında da fitoterapi geliyor ama başka tedavi yöntemleri de var. Homeopatiden ozon tedavisine kadar, hacamata kadar çok değişik. Akupunktur da keza büyük tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Bunlara da topluca GETAT deniyor. Bu kuruluşuna çalıştığımız, kuruluşuna da çok az kalmış olan dernek, uluslararası faaliyet gösterecek olan bir dernek. Bu derneği kurmaktaki birçok amacımız var aslında. Tek bir tane amaç diyemeyiz. Bunların en başında gelen konu da bu GETAT uygulamalarını, yani fitoterapi uygulamalarını ve diğer GETAT, geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedaviler uygulamalarının Türkiye'de uluslararası standarttaki seviyeye uygulamasının erişmesi. Yani çok daha yaygın kullanılır hale gelmesi. Bu birinci aşama. Ondan sonra da dünya standartlarının, Avrupa standartlarının üstüne çıkması. Yani daha çok oradaki seviyelerin daha da ilerisine gelmesi. Niçin bu önemli? Çünkü bu tedaviler hem hastalıklardan korunmada hem de tedavisinde destek olmada çok büyük faydalar, hastalara çok büyük faydalar sağlıyor. Pek çok hastalıkta, özellikle başta kronik hastalıklar olmak üzere, kronik hastalıklar çoğu kez tedavide çok başarılı olamadığımız semptomatik tedavilerle bir anlamda hastalığı sürüncemede bıraktığımız hastalıklar. Kronik hastalıklar başta olmak üzere kanser, kısırlık ve birçok hastalıklarda bu fitoterapiden, GETAT uygulamalarından çok büyük faydalar hastalara sağlayabiliyoruz. Bunun yaygınlaşması demek hastaların sağlığına çok olumlu bir katkı demektir. Biz bu konuda ne yapacağız? Bu konuda tecrübesi olan hekimleri, bu konuda yine bilgi ve tecrübesi olan akademisyenleri hekimlerle buluşturacağız. Konferanslar düzenleyeceğiz. Hekimlerin bu konudaki bilgisini arttıracağız, tecrübelerini arttıracağız. Sonuçta çünkü bu uygulamaları uygulayacak olan kişiler hekimlerdir. Onların bu konulara daha iyi hakim olmaları, hastalarına daha faydalı olmalarını sağlayacaktır. Bu açıdan önemli. Yani bir hekimlerin bu konudaki becerilerini, bilgilerini arttırmada faaliyet gösterecek bu dernek. İki, kamuoyunda da yoğun bir çalışma yapacağız. Bence bu konu biraz eksik kaldı. Yani bazı dernekler işte dediğim gibi hekimleri bilgilendirme, bu konular veya benzeri konularda bilgilendirme noktasında çalışmalar yapıyorlar ama sonuçta bu tedavilerden esas faydalanacak olan, ihtiyacı olan kişiler halk, hastalar, toplum yani.
Dolayısıyla toplumun bu tedavi yöntemlerinin, fitoterapinin ve diğer tedavi yöntemlerinin kendisine neler sağlayacağını bilmesi çok önemli. Bir şeyi bileceksiniz ki sizin nasıl bir ihtiyacınızı gidereceğinin farkında olacaksınız ki onu gidermek için sonuçta bir arayışa gireceksiniz. Kapıyı çalacaksınız. Kapıyı ağlamayan bebeğe emzik vermezler. Hastaların, daha doğrusu toplumun bu yüzden bilinçlenmesi çok çok önemli. Tedavilere ulaşmasını sağlayacaktır. Tedavilere ulaşma motivasyonunu devreye sokacaktır insanlarda. Bu isteği oluşturacaktır. Bu istek oluşunca da doktorlar, bu GETAT, fitoterapi ve GETAT uygulama yapan doktorlar da onlara dolayısıyla hizmeti sunacaklar. Artı bu uygulamaların doğru bilinmesi, yanlış uygulanmaması, birçok şeyin bu uygulamalarla karıştırılmaması lazım. Özellikle en çok karıştırılan uygulamalardan bir tanesi işte fitoterapi. İnsanlar biz aktardan işte ot çöp aldığımız zaman bunu kendi kafamıza göre veya aktarın tavsiyesine göre kullandığımız zaman kendimize fitoterapi evet çok faydalı okuyoruz, görüyoruz, biliyoruz. Biz bunu böyle yaparsak da fitoterapiden istifade ederiz düşüncesi var. Bu eksik ve yanlış bir anlayış. Hatta tehlikeli olan bir anlayış. Fitoterapi bu değildir. Bitkilerin standartize ekstraklarının standart bir miktarda, sürede ve şekilde kullanılması, doktor gözetimi ve tavsiyeleriyle kullanılması lazım. Ama yanlış bilirseniz, bitkisel tedavinin ne demek olduğunu yanlış bilirseniz kendinizi bırak tedavi etmeyi, zarar verme olasılığınız da var. O yüzden toplumun bilinçlendirilmesi de çok çok önemli. Artı uluslararası işbirliklerine biz gitmek istiyoruz. Bu dernek bu tip çalışmalar da yapacak. Hem yurt dışındaki birikimleri ülkemize aktarmak, hem bizim birikimlerimizi yurt dışına aktarmak. Benim mesela Küba ile ilgili yaşadığım tecrübe aslında bu derneğin uluslararası boyutta çalışması gerektiği fikrini bizde oluşturdu. Orada ne olmuştu? Evet, kanser aşıları konusunda adından söz ettiren bir ülke Küba. Birçok insan, dünyanın pek çok yerindeki insan da kanser aşıları ile ilgili olarak Küba'ya gidiyor. Ama onlar da şunun farkında. Kanser tedavisinde de bütüncül bir yaklaşım önemli. Fitoterapinin de bu konuda çok büyük katkıları olacak. Onlar bizim bu konudaki birikimlerimizden istifade etmek için bizi çağırmışlardı ve biz de gittik. Bildiklerimizi, uygulamalarımızı, tecrübelerimizi onlara aktardık. Çok da iyi oldu. Onlar da çok memnun oldu. Biz de onların birikimlerinden, başta kanser aşıları konusundaki birikimlerinden istifade ettik. Yani bilgi böyle artar. Siz başkasına bir katkı sağlarsınız, onlar size başka bir katkı sağlar. Sonuçta iki bilgi olur. Sendeki bir bilgi, bendeki bilgi birleşirsek iki bilgi olur. O yüzden bu derneğin uluslararası boyutta çalışması çok çok önemli. Artı uluslararası çalışma Türkiye'de şunu da bence ortaya koyacaktır.
Biz bunu biliyoruz ama işte bunu özellikle tıp camiasıyla da bu çalışmalar içerisinde paylaşmak istediğimiz konu. Aslında bu GETAT uygulamalarının, fitoterapi ve GETAT uygulamalarının başta Batı olmak üzere Avrupa ve Amerika'da ne kadar yaygın olduğunun da Türkiye'de fark edilmesine bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Öyle olunca doktorların bu konudaki güvenleri çok daha fazla artacak. İyileşen hasta verilerini yine tıp camiasının içerisinde GETAT uygulayan doktorlar ve diğer hekimler arasında paylaşımını da bu dernek yapacak. Dergi çıkartarak, sosyal medya paylaşımlarıyla bu da bu tedavilerin değerinin daha iyi anlaşılmasına katkı sağlayacak. Başka önemli çalışma sahası bu derneğin yürüteceği tıbbi bitkiler konusu, tıbbi bitkilerin üretilmesi konusu. Türkiye coğrafi itibariyle çok farklı iklim ve toprak zenginliğine sahip. Yani Anadolu'dan Hipokrat'ın ve İbn Sina'nın çıkması tesadüf değildir. Bu coğrafyanın bitki zenginliği çok fazla. 7000 tane bitki, 3-4 bin tane endemik bitki var. Ve pek çok sayıda tıbbi bitki de bizim coğrafyamızda ama çoğu kez doğal koşullarda var oluyor. Yani kendi kendine büyüyor ve kendi kendine büyüyen bitkilerin toplamasını yapıyoruz. Oysa tıbbi bitkilerin kültürlerinin de üretimlerinin de yapılması lazım ve bunun bilimsel standartlarda yapılması lazım. Yani tıbbi bitki tarımının da Türkiye'de hak ettiği seviyenin çok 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 gerisinde olduğunu biliyoruz. Biz tıbbi bitki ziraatçılığını da geliştirmek istiyoruz. Sonuçta fitoterapide kullandığımız şeyler tıbbi bitkiler, elimizde malzemelerin istenilen standartta ve niteliklerde olması için bu bitkilerin dışarıdan alınarak, ithal edilerek değil de Türkiye'de yetiştirilerek ulaşması bence önemli. Bunun çiftçilerimize de çok büyük faydası olacak. Çünkü bu bitkileri yetiştirmek evet bir bilgi gerektirir ama katma değeri yüksek bitkiler olduğu için yani işte herhangi standart bitkiyle yapılan ziraatçılıktan çok daha fazla, çok kıymetli bitkiler olduğu için bunlar çiftçimize maddi geri dönüşü de çok fazla olacaktır. Bunu da teşvik edecek uygulamalarda bulunacak bizim derneğimiz, uluslararası derneğimiz. Türkiye'de üretilmeyen tıbbi bitkiler varsa bunların Türkiye'ye kazandırılıp Türkiye'de de üretiminin yapılmasını teşvik edeceğiz. Bu konuda çalışmaları yürüteceğiz. Kamuoyuyla, resmi kurumlarla temasımız olacak, üniversitelerle temasımız olacak, çiftçilerle ve çiftçi kooperatifleriyle de bu konuda temaslarımız olacak. Başka benim çok önem verdiğim konulardan bir tanesi bu derneğin yine yapacağı, öncülük belki de edeceği konu endemik bitkiler. Yani sadece bizim coğrafyamızda yetişen bitkiler var.
Biz buna endemik bitki diyoruz. Yani sadece bizim toprağımızda var. Yani Yunanistan'da, Fransa'da, Amerika'da yok. Sadece bizim ilimizde, yani sadece İstanbul'da, sadece Bitlis'te, sadece Rize'de olan bitkiler var. Endemik bitkiler. Bu başka bir yerde olmayan bir cevher. Bunların hem korunması, hem genetik kodlarının çıkartılıp bunların patentlerinin alınması, varlıklarının yok olmalarının engellenmesi konusu çok önemli bir konu. Bu dernek bu konuda da yoğun çalışmalar yapacak. Hem endemik bitkiler hem de tıbbi bitkilerle ilgili tabii ki üniversitelerimizde bilimsel çalışmalar yapılıyor. Ama biz çok daha fazla olması gerektiğine inanıyoruz. Bu çalışmalara hem duyurumunu yapacağız, yapılan çalışmaların duyurumunu yani insanımıza, dünyaya duyurmak için gayret göstereceğiz. Hem daha fazla çalışmalar yapılmasını teşvik edeceğiz. Tıbbi bitkilerle ve endemik bitkilerle ilgili olarak. Bütün bunlar sonuçta insanlarımızın daha hastalıklardan hem korunması hem de hastalıklarını daha iyi atlatması, sağlıklarının daha iyi olması için bir çabadır. Hem fitoterapinin hem GETAT'ın bu konuda ne kadar etkili olduğunu, ne kadar büyük katkılar sağladığını bilakis kendi hayatında hastalarıyla ve kendinde, kendi çevresinde tecrübe etmiş bir hekim olarak bunun kıymetini biliyorum. O yüzden böyle bir dernek kurulması gerektiğine inandım ve hekim arkadaşlarımızla birlikte inşallah bunun öncülüğünü yapma gayreti içindeyiz.